Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yine çok ama çok kötü bir planla birlikte karşınızdayız. Bugün pijamaskelileri eticine dönüştürüp diş adamın önüne atacağız. Yemek verin bana, yemek verin. Ha, va, va, va. Gördüğünüz gibi bir şeyler yemek için sabırsızlanıyor. Neredeyse beni yiyecek ya. Neyse, birazdan çok büyük bir ziyafet çekeceksin. Gidip pijamaskelileri ve dönüşüm makinesini hazırlayayım. Evet, şimdi dönüşüm makinesinin son birkaç ayarını daha yapmalıyım. Ay kızları, ben bu dönüşüm makinesinin ayarlarıyla uğraşırken siz de gidin gece ninjalarını da alıp pijamaskelileri yakalayıp bana getirin. Hadi koşun çabuk. Sallanma ay kızı, hadi, duymadın mı beni? Tamam Romeo, gidiyoruz hemen. Ben de dönüşüm makinesinin ayarlarını düzelteyim. Pijamaskelileri eticine dönüştürecek şekilde ayarlayalım. Tamam. Gece ninjaları, herkes toplandı mı? Romeo'dan kırmızı uyarı sinyali geldi. Acil halletmemiz gereken bir görevimiz var. Hemen acilen gidip pijamaskelileri yakalayıp gelmemiz gerekiyor. Ama hepsini eş zamanlı olarak aynı anda yakalamamız gerekiyor. Hadi hemen yola çıkıyoruz. Herkes işlerinin başına. Siz ikiniz sağdan devam edin. Siz ikiniz benimle geliyorsunuz. Sen de git kertenkele çocuğu yakala hadi. Hadi hadi, fazla vaktimiz kalmadı. Çabuk olun, gidin. Tamam hadi gidelim, gel. Biz kimi yakalayacağız? Biz baykuş kızı yakalayacağız. O yüzden en kalabalık ekip bizde. Peki bu görevi neden yapıyoruz? Romeo pijamaskelileri yakalamamızı neden istiyor? Çok gizli bir bilgi ama size söyleyeceğim çocuklar. Çünkü dostumsunuz. Romeo pijamaskelileri eticine dönüştürüp diş adama yedirmeyi planlıyor. Ne? Bu korkunç bir şey. Evet, ben de öyle dedim ama yapacak bir şey yok. Kırmızı uyarı sinyali aldık. Hadi artık gitmemiz gerek. Bence bunu yapmamalıyız. O zaman Romeo seni eticine dönüştürür. Hadi gel. Doğru söylüyorsun. Oy, bu da ne? Birazcık dikkatli olsanıza ya. Üstüme düşüyordu neredeyse. Merhaba baykuş kız. Ay, ödümü kopardın. Ne arıyorsun burada gece ninjası? Ben de buradayım. Hey, bana tuzak kurmaya mı geldiniz? Boşuna uğraşmayın, beni yakalayamazsınız. Benim süper baykuş kanatlarım var. Uçarak kaçabilirim sizden. Bundan o kadar emin olma işte baykuş kız. Hadi düşürdüm onu, yakalayın. Tamam. Baykuş kız işini hallettik, tamamdır. Siz baykuş kızla ilgilenin, ben diğerlerine yardıma gidiyorum. Kertenkele çocuk, bedava yemek ister misin? Hadi benimle gel o zaman. Ne? Bedava yemek mi? Tabii ki isterim. Kim istemez? Hadi gidelim.
Son dakika aldığım istihbarat bilgilerine göre kertenkele çocuk ve baykuş kız pusuya düşmüş. Hey, o gelenler de kim? Gece ninjaları, beni yakalamaya mı geliyorsunuz? Beni yakalayabilmeniz için koca bir orduya ihtiyacınız olacak. Benim güçlerimden güçlü hiçbir gücünüz yok sizin. Yav he he. Aa. Tamam, şu an yerde süper kedi hızını kullanamaz. Hadi yakalayın onu. Tamam, onu yakaladık. Güzel. Ben geldim, yardıma geldim. Ama siz çoktan yakalamışsınız bile. Aferin size çocuklar. Tamamdır o zaman. Herkes görevini tamamladı. Romeo'nun yanına dönebiliriz. Ben de seninle geliyorum ay kızı. Hadi biz de kedi çocuğu götürelim. Tut. Amma ağırmışsın sen. Tamam, işte oldu. Tam istediğim ayara getirdim. Bırak beni, bırak. Oh. Bize ne yapacaksın Romeo? Neden bizi yakalattırdın? Sizi çok güzel portakallı kurabiyelere dönüştüreceğim. Gece ninjaları, onu dönüşüm makinelerinin orasına, ortasına, arasına koyun. Tamam Romeo, koyduk. Baykuş kız, sana yasal uyarımı yapayım. Sakın kıpırdama. Eğer kıpırdarsan bu işin bir daha geri dönüşü olmaz. Seni tekrar kimse insana dönüştüremez. Anlıyor musun beni? Peki Romeo. Senden korkmuyorum. Boşuna uğraşma. Artık alıştım böyle durumlara. O zaman dönüşüm başlasın. Dönüşüm makinesi dönüşümü başlat. üç, iki, bir, sıfır. <laughs> Of, mükemmel oldun. Çok lezzetli gözüküyor. Şimdi diğerlerini getirin hadi. Sırada kedi çocuk var. Dönüşüm başlasın. <laughs> Kedi çocuk birazcık yamuk mu olmuş ne? Sırada kertenkele çocuk var. Tada! Hemen beni eski halime dönüştür Romeo. Yoksa yaptığım bütün portakallı kurabiyeleri yerim. Bunu yapmanı hiç tavsiye etmem kertenkele çocuk. Eğer karnın acıktıysa sana birazcık portakallı kurabiye getirebilirim. Al. Ama sen kendi kendine sakın yapma yani, bunu tavsiye etmiyorum sana. Hadi diş adamın yanına gidelim. Asıl eğlence şimdi başlıyor. Kedi çocuk, kertenkele çocuk, olamaz. Sizi de mi dönüştürdüler? Ben de siz beni kurtarırsınız diye bekliyordum burada. Maalesef baykuş kız, yapacak bir şey yok. Bekleyelim bakalım. Bakın pijamaskeliler, şimdi ay kızları kimi getirecek? Üç gündür yemek yememiş. Karnı açlıktan guruldadığı zaman deprem olduğunu sandığımız huzurlarınızda diş adam. Yemek, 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 yemek. Hey diş adam, bir sakin ol. Pijamaskeliler, bunu yaptığınızı bir daha sakın görmeyeyim. Kaçmaya çalışmayın, yapınızı bozar. Sizi eski halinize dönüştür, dönüştürmeyi düşünürüm. Ama eğer kaçarsanız bunu yapamam. Şimdi süper güçlerinizi kimden, kimlerden ve hangi yollarla aldığınızı bana anlatacaksınız. Yoksa diş adamın Diş adamın bu akşam güzel bir ziyafet çekmesi bekleniyor olacak. Hadi. Siz de istemez misiniz benim de süper kedi hızımın olması, süper baykuş kanatlarımın olup uçabilmem? İstemez miydiniz? İstemezdik. O zaman ben de diş adamın karnının doymasını istemezdim ama maalesef yapacak bir şey yok. Kendi düşen ağlamaz derler. Yaşasın yemek. Diş adam dur dedim sana, birazcık sakin ol ya. Romeo gerçekten pijamaskelileri portakallı kurabiyeye dönüştürüp diş adamın önüne atarsa benim gözümde bitmiş olur. Ne yani, sadece gözünde bitmiş mi olur? Pijamaskeliler ne olacak? Onların da değeri yok mu gözünde hiç? Var ama Romeo'nun bu yaptığı kötülüğü kınıyorum. Çok kötü bir şey bu. Pijamaskelileri kurtarmamız gerek. Sen ne biçim arkadaşsın? Onlarla birlikte eğlendiğimiz günleri hatırlasana. Ama Romeo kızar. Romeo'nun kızması önemli mi sence şu durumda? Doğru söylüyor olabilirsin. Ne yapacağız o zaman? Gidip Romeo'yu durduracağız ve yaptığının ne kadar kötü bir şey olduğunu ona göstereceğiz. Romeo'yu dönüşüm makinesine götürüp portakallı kurabiyeye dönüştürüp pijamaskelilerin ne hissettiğini hissetmesini sağlayacağız. Hadi gidelim. Tamam. İyi, madem süper güçlerinizi nereden aldığınızı bana söylemiyorsunuz, ben de gece ninjalarına diş adamın karnını nasıl doyurduğumuzu göstereceğim. Ne? Gerçekten yapacak mısın bunu Romeo? Evet, ne sandınız? Ben kötü bir adamım, boşuna bana öyle bakmayın. Siz de bunu biliyordunuz, siz de kötüsünüz. Pijamaskelileri siz yakaladınız. Siz de benim suç ortağım sayılırsınız. Dur bakalım Romeo. Bunu yapmana izin vermeyeceğiz. Ah! Ay kızı, ne yaptığını sanıyorsun sen? Gece ninjaları. Yakalayın ay kızını. Sakın denemeyin gece ninjaları. Yoksa Romeo ile birlikte sizi de portakallı kurabiyeye dönüştürürüz. Ne? Ne oluyor ya? Bugün Romeo'nun sözünü dinlemeyeceksiniz. Anladınız mı beni? Tamam, haklısın. Romeo gerçekten bugün birazcık kafayı yemiş gibi. Tamam, hadi ay kızı gel Romeo'yu götürelim dönüşüm makinesinin yanına. Hayır, durun. Ne yapıyorsunuz? Bırak, bırak beni. Şimdi gece ninjaları size bir görev vereceğim. Pijamaskeliler, sizi nasıl eski halinize dönüştüreceğimizi biliyoruz. Gece ninjaları sizi şimdi götürüp eski halinize dönüştürecek. Bakın biz size yardım ediyoruz. Siz de bize yardım edin. Biz sizi yakalayarak bir hata yaptık. Bizi lütfen affedin bu konuda. Romeo'nun da dersini almasını sağlayacağız. Bizi rahat bırakın, tamam mı? Tamam ay kızı, teşekkürler bizi kurtardığın için. Bir şey değil.
Siz olsaydınız siz de bizi kurtarırdınız. O yüzden birbirimize böyle iyilikler yapmalıyız. Hadi gece ninjaları, götürün onları. Tamam, hadi götürelim. Tamam, herkes gitti. Ne yaptığınızı sanıyorsunuz siz ay kızları? Hayatını kurtarıyoruz Romeo. Herkesin gözünden düştün. Yaptığın bu planı kimse onaylamıyor. Herkes ne kadar yanlış olduğunu düşünüyordu senin dışında. Aa, doğru mu söylüyorsun? Ben gece ninjalarının hoşuna gittiğini sanmıştım. Hayır Romeo, kendi aralarında konuşurken duydum. Romeo kafayı yemiş dediler. Ne? Hangisi dedi bunu? Hangisinin dediğinin bir önemi yok Romeo. Önemli olan gerçekten doğru mu bu? Şu anda kendinde misin? Böyle şeyler yapmaya devam edecek misin? Hayır. Galiba. Sanırım haklısınız. Evet, özür dilerim. Birazcık ileri gittim. Çizgiyi aştım. Hepinizden özür diliyorum. Beni durdurduğunuz için teşekkür ederim. Az kalsın bütün itibarım mahvoluyordu. Ben birazcık gideyim. Evet arkadaşlar, bu videonun sonuna geldik. Neyse ki son anda Romeo'yu eski haline dönüştürmeye başardık. Birazcık bugün kafası yerinde değildi. Bir, bu videonun sonuna geldik arkadaşlar. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Kanala abone olup videoyu beğenirseniz seviniriz. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Hoşçakalın.